Herkese merhaba.
Merhaba.
Bugün kaçı Mart'ın?
17 Mart.
17'si. Toprak çok tavında. Geçtiğimiz 2 hafta cevizlerin diplerini çapalayıp gübre vermiştik. Çoğunu Koralp yapmıştı zaten. Bu aronyalara başladı. Hafta sonu biz de ailecek geldik. Ama bugün tamamlanacak gibi değil. Diplerini çapalıyoruz. Çapalarken çok fazla dibe girmiyoruz. Ayrık otu sorunumuz var onları sökmek için. Çünkü bunun aronyanın kökü çok fazla yüzeyde. Birkaç tane, hatta <laughs> 5-10 tane bilmiyorum,
Kurutursak kendimiz kurutmuş oluruz.
köküne zarar vermiş olabiliriz. Verdiğimiz gübre neydi?
Organomineral gübre veriyoruz.
Organomineral gübre veriyoruz.
Bunun fosfor oranı yüksek.
İyi kardeşlenmişler. Bunlar bu sene ikinci yaprağını açacak.
Evet, 2 yaş olacak.
Yani tek bir daldı. Ama gördüğünüz gibi bayağı güzel kardeşlenmişler. Uyanma hazırlıkları da yapıyorlar. Geçen sene Ankara'ya çok fazla yağmur yağmıştı bahar ayında. Hatta son 63 yılın yağmayan yağmuru yağmış. Dolayısıyla gerçi yağmasa da biz hiçbir zaman otla mücadele edemiyoruz.
Edemiyoruz. Çünkü arazi çok büyük ve biz 2 kişiyiz.
Evet, arazi büyük olduğu için maalesef yani bu dipleriyle ilgili aralarda kaz ayağı geçiyoruz vesaire ama diplerini mutlaka elle yapmamız gerekiyor.
Makinamız da yok.
Gördüğünüz gibi her taraf ot dolu. Bunları böyle kurtarıp en azından diplerini çapalıyoruz. Aslında arazide <laughs> bayağı bir buraya göre organik madde birikmiş olmuş. Bunları bir de aslında biçebilirdik. Parçalayabilseydik çok daha hızlı toprağa karışırdı ama maalesef üstüne basa basa kendi halinde gidiyor bazı şeyler.
Hayvan hayvan.
Hayvan yok, evet, hayvan olsa daha güzel olur. Şimdi birkaç tane yapalım.
Sırf taş.
Evet, taşımız bol. Toprağımız kumlu kumlu. Yaklaşık 2,5 dönüm alanda. Çoğunluğu aronya olmak üzere ki aronyanın da iki çeşidi var.
Viking ve Nero.
Viking ve Nero var. Geçen sene bu kış kendi tüketimimize yetecek kadar hasat etmiştik.
En azından kurutmadık.
Evet. Meyveleri kuruttuk da <laughs> kendisini biz fidanları kurutmadık.
Meyveleri değil, fidanları diyorum.
Meyveleri hasat edince kuruttuk ve kışın bağışıklığımızı güçlendirmek için birer avuç tükettik. Sonra bir miktar goji beri var. Goji berinin de yine iki çeşidi var. Bir kırmızı olanı. Onların teknik adını hatırlamıyorum. Bir de sarı olanı. Bir de güz zeytini var. Güz zeytinine de Japon iğnesi diyorlar ya da güz yemişi diyorlar. Likopen olarak çok zengin. Bu 2,5 dönüm alanda bunlar ekili.
250 kökü değil mi? 200-250 kökü aronya ama diğerlerinden daha az miktarda var. İşte dediğim gibi geçtiğimiz 2 hafta boyunca, bu arada ben konuşuyorum sen yapıyorsun gibi oldu. <laughs> Cevizlerin, geçen sene diktiğimiz cevizleri çapalamıştık. Bağımız var. Bahar dönemi çapalayıp gübre vermemiz gereken. Hatta bu sene belki tele almamız gerekenler olabilir. Bağı gübreleyeceğiz. Bu kış diktiğimiz cevizler var. Onlara da aynı şekilde yapmamız gerekiyor. Bir karışık meyve bahçemiz var. Oranın da gübresini vermiştik ama çapasını yapmamıştık. Orada çok fazla ayrık otu var. Orayı da ayrıca karışık meyve bahçemizi hem budamamız hem çapalamamız gerekecek. Yani bu bahar çok iş var. Yeni dikilen cevizlerin damla sulamalarını çekmemiz gerekiyor. Başka birçok iş daha var ama şu an asmalar budanacak, meyveler budanacak.
Asmaları şey yapmak lazım.
Hiçbirinin budamasını da <laughs> bilmiyoruz. Çünkü çok çeşit meyve ağacı var. Goble yapacağız ama aynen goble yapacağız.
Ne oldu yapacağız meyveleri?
Geçen sene budamamıştık onları. Onların içinden bu sene üçüncü yaprağını açacak olan var. İkinci yaprağını açacak olan var.
Bu seneyi saymaya.
Daha ilk yaprağını açacak olan var. Böyle çeşit çeşit. Ama ağırlık olarak tabii burası bir ceviz bahçesi. Yaklaşık 15 dönüm, 14-15 dönüm ceviz oldu.
15 dönüm ceviz diktik.
Fernor,
Tozlayıcı olarak ronde.
tozlayıcımız ronde. Bağımız da yaklaşık bir dönüm. Orada 3 çeşit asmamız var. Tokat'ın meşhur sarmalık narince üzümü var. Lival var, bir de royal var. Sofralık çekirdekli çeşitler. Biz hem sofralık tüketmeyi hem de aslında pekmez yapmayı düşünüyoruz. Bugün günlerden aronya, sıra asmalara, gojiberilere.
Bu hafta aronya.
Evet, bu hafta aronyayı tamamlayacağız. Anneciğim gübresini koy sen de.
Koyarım ben, koyarım sen şey.
Kameramanımız oğlumuz. Arazi toplam yaklaşık 28-29 dönüm.
Geçtiğimiz 2 yıl mı? 2 yıl içinde 20 dönümünü ağaçlandırdık diyebilirim.
Bu sene oldu.
Bu seneyle beraber tabii toplam.
Aralarda da buğdayımız var.
Aralarda buğday var. Geçen sene buğday ekmiştik. Ama hasat edememiştik. Onlar döküldü. Bu sene kendiliğinden yeniden çıktı. Cevizlerin o taraf buğday. Cevizler iki parti halinde dikildi. İlk partinin arasında da yonca ile kurunga vardı. Bu sene belki aralara bir nohut dikmeyi düşünüyorum. Tıbbi aromatik bitkilerimiz vardı. Onlar da ota boğulmuştu. Gerçi dipten yeşeriyorlar. Temizleyip ottan kurtarabilirsek kekik, lavanta, adaçayı, ekinezya, tıbbi nane gibi bir şeyler vardı. Toprak çok güzel tadında.
Sen kendi tarafını şey yapsana. Biraz geriye al toprağı.
Biz iş yaparken genelde video çekemiyoruz.
Evet.
İşi bir an önce <laughs> yapıp da gidelim diye.
Yapıp gitmek için.
Bugün oğlan da olunca bir genel anlatmak istedik. Bayramda da buradayız. Çok iş var. Biraz çekebilirsin. Buralara müzik koyarız. Evet, bu sıramızda yaklaşık 15-16 sıraydı.
Oğlum 20. Ha işte sıra pardon.
Aronya sırası. Buradaki güz zeytini kurumuş gibi. Bu sıraların sonunda ikişer tane güz zeytini var.
Tamam, yoksa bırak.
Ama yandaki filizlenmiş.
Herhalde bu kurudu gibi ya. Gene de belli olmaz.
Hangi?
O işte yavaş. Aa, geldi.
Alt.
Köklenmemiş. Maalesef bu kurumuş. Hiç kök yapamamış bile.
Aslında şeydi de kurumuş.
Evet, yeşildi geçen sene bunların hepsi.
Ya susuz kaldı. Ya da fare falan mı?
Fare falan da yemiş olabilir. Bu da yaşıyor.
Evet, yaşayanlar yeşil durumda zaten.
Evet, yaşayanlar
Öyle diyorlar kendilerine.
yeşermişler. Bunlar toprağa azot bağlıyor iğdegillerden. Onlar da yeşermiş. Şuralarda da yeşermiş de. Sanırım 2 tane kaybımız var. Aronyalardan sonra bağ başlıyor. Burada da gördüğünüz gibi bunları da çapalayıp gübre vermemiz gerekiyor.
Fare deliklerini de çeker misin alt?
Fare deliklerini görüyorsunuz.
Bu sene dehşetler.
Evet, bunları bu sene 2 göz 3 göz budayacağız ve şu kamışlara bağlayacağız. Bu henüz cansız bir omca ama kuvvetli olanlar da var. Onları belki zaten bu sene telli terbiye sistemini de kuracağız. Tele ağdıracak durumlarda da olabilir. Burası Royal'di galiba. Öbür taraftaki omcalar daha kalın. Onlar belki tele alınabilir. Böyle bu şekilde. Köstebekleri görüyorsunuz. <laughs> Aslında çapa işini, <laughs> aşıyı da kapatmış.
Ayşe'yi de kapatmış.
İşimizi aslında kolaylaştırıyorlar. Toprak çok yumuşak oluyor. Biz Nisan'ın başında bir don yapıyor burada. O yüzden onların budamasını
Biraz geç yap.
biraz geç yapacağız ama bu 1-2 hafta içerisinde bağdan sonra cevizler başlıyor. Bunların tepe vurumlarını yapacağız. Geçen sene çok az sayıda büyüyebilen oldu. İşte 2-10 ha, gözler gelmeye başlamış.
Geliyor gözler. Altı gerçek.
2-10, 2-20'den olanları 2 metre falan gibi herhalde keseceğiz ama kısa olanları
Yani 1.70 de olur şu anda, bu kısa. 2 metre.
3 gözlü, 2-3 gözden sert budama yapıp bu sene büyütmeye çalışacağız. Bunlar ikinci yaprağını açacak olanlar. İşte saysanız 10 tane yoktur böyle güzel büyüyen. Evet, bunlar, bu da güzel büyüyenlerden. Bu büyüyenlerden bu sene <coughs> taç yapmaya çalışacağız ki bunun da zaten baksana <laughs> taç yapacak şeyleri çıkmaya başlamış ama bunları keseriz.
Ha.
Bunlar çünkü çok alçak.
Onlar meyve sürgünü değil mi?
Biz meyve sürgünü mü bilmiyorum ki. 1.50'den falan taçlandırmayı düşünüyoruz.
1.80'den taçlandıranlar var altına traktör girsin diye. Ama ne kadar köke yakın olursa da meyvenin daha çok olacağını söyleyenler de var. Her yiğidin bir yoğurt yiyişi varmış. Biz de 1.50'den taçlandıralım diyoruz. 1.80 çok yüksek geliyor. Çünkü biz zor bir bölgedeyiz. Bitki beslemeyi de çok başarılı yapamıyoruz.
İyi bile.
Evet, 1.20 falan da çok alçak hakikaten. Bu mesela çatal olmuş. Bunu muhtemelen geçen sene buradan kesmişiz ama burada yarası oluşmuş. Muhtemelen şuradan falan keseceğiz bunu bu sene. Tekrar büyütmeye çalışacağız. Büyümeyenleri bu şekilde yapacağız. Bu da mesela yine aynı şekilde. Bunlar da uyanmaya hazır. Bu sene bunlar yalnız 2 senedir Mayıs'ta uyanıyor bizim bu fernorlar. Ama bu sene gerçekten daha Mart'ın o kaçı dedik? <laughs> Mart'ın sonunda <laughs> uyanıyorlar. Bir, bir buçuk ay önde. Burasında bir yara var. Bunu da belki şuralardan tekrar kesebiliriz. Gövdesini boyayacağız. Geçen sene boyayamamıştık. Bu dip sürgün vermiş. Maalesef. Hele biraz bunlara bakalım. Bunlar ikinci yaprağını açacak olanlar. Maalesef bu yukarıdakilerin durumu kötü. Aşağıdakiler daha iyi. Daha mı iyi su aldı acaba diyoruz. Burada arılarımız var. Geçen sene Mayıs ayında başlamıştık. 2 kovanla başladık. Sonra 4 kovan oldu. Bildiğimizi <laughs> kesin 3 kez belki daha fazla oğul da verdiler. Şu anda da çalışıyorlar. Çok yaklaşmayalım. Sonra sonbaharda bir tanesini eşek arılarına kaptırdık. Sanırım zayıf bir koloniydi. Şimdi durumları fena değil. Seslerini duymaya başladım. Ben tırsıyorum. O yüzden hızlı yürümek <laughs> istiyorum. Bunları çapaladık gördüğünüz gibi. Bu cevizleri. Bu 1-2 hafta içerisinde de tepe bulumlarını yapmamız gerekiyor. Bunun oldukça sert budamışız ama ona rağmen gelişmemiş. Bu sene tekrar budayacağız. Bunu nereden budayacağız mesela? Zaten kısacık kesmişiz.
Ha?
Yani gene buradan kesecek miyiz yani?
Şuradan kes işte.
Şimdi buradan sonra da bu yeşil bölge, bu aralıkta diktiğimiz cevizler.
Bunların da. Gördüğünüz gibi bu yeşillikler buğday. Kendi kendilerine çıktılar dökülüp. Bunlar bakalım ne alemde. Bu sanki rengi çok iyi, hiç iyi değil bunun.
Bunlar geç geldi. Evet, hiçbirinde. Alttan verirse nerede? Makas alsaydık bakardık.
Bunların durumları iyi gözükmüyor. <laughs> İlk sene daha geç uyanıyorlar ama öyle de bir şey var. Köke çalışıyorlar. Bunun da buradan yaralanmış bir şey mi kemirmiş?
Boya sürmedik ya, belki de onu.
Bunlar da böyle. Bunlara da gübre vereceğiz.
Bunları kazaya geçip şöyle gübreleriz yani diye.
Ha.
Tek tek vermeyiz yani. Seneye bakarız.
Evet, bunları dikerken Aralık ayında da gübre vermiştik çünkü. Hem solucan gübresi, hem taban gübresi, hem leonardit, hem solucan çayı. Evet. Başka? Bu kadar. Bizi izlemeye devam edin. Bu bahar çok işimiz var.
Uzun bir süre ara verdik video çekimine. Çünkü
İnşallah çekimlere de devam edebiliriz.
evet. Hem iş hem video olmuyor. Çok zor oluyor. Genelde ikimiz geliyoruz Hatun'la. Ondan sonra bir an önce işi bitirmeye çalışıyoruz. Sabah gelip akşam dönüyoruz. Öyle olunca da video çekemiyoruz. Bazen seri yapalım diye başlıyoruz <laughs> ama devamı gelmiyor. <laughs>
Evet.
Bakalım.
Korak altı dağları da göster.